Biraz tecerrüt etmek, halihazırdaki durumdan böyle geçmişe gitmek, o evlerin içinde saf duygulu, saf düşünceli, hizmetten başka bir şey düşünmeyen, kendini de düşünmeyen insanları görmeye çalıştığımız zaman halihazırda bir kısım kayıplarımızın olduğunu görürüz zannediyorum. Levm manasına burada sizi kritik ediyorum, sorguluyorum manasına bunları almayın. Ben bir şeyi arz etmek istiyorum. Kıvama erme, olgunluğa erme, öyle balmumu gibi yoğrulur hale gelme, mevzuunda sarf edeceğimiz cehd neyse, sonra elde edilen kıvamı korumak için o cehdin 10 katına ihtiyaç vardır. Ne kadar doğruyum bu mevzuda. Elimi Kur'an'a koyarak 10 defa vallahi billahi tallahi 10 kat cehde ihtiyaç vardır diyebilirim. Bir zirveye tırmanma kolaydır. Onu her zaman yapabilirim. Dişimi sıktığım zaman Abdülkadir Geylani olabilirim bir ay içinde. Fakat 10 defa dişimi sıksam bir günlük Abdülkadir Geylani'nin durumunu korumaya size söz veremem. Bu cemaatin sayısı sizin arkadaşlarınızın 20 tane sevk ve idare planında olduğu dönemde içim ümitle doluydu. Ve şimdilerde bunca elemanı bulunca ne kadar ümitli olduğumu siz tahmin edebilirsiniz. Ümit kahramanı Hazreti Sahip Kıran'ın mülazası içinde ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Hiçbir zaman bu mülahaza adına ben sarsıntıya düşmedim. 15 yaşındayken de düşmedim, 25 yaşındayken de, 35 yaşındayken de, 55 yaşındayken de düşmedim. Bundan sonra da Allah'ın inayetiyle düşmeyeceğim kanaatindeyim diyorum. Fakat kıvama erildikten sonra, zirveye çıkıldıktan sonra onu koruma mevzuna gelince hiçbir nebi o mevzuda teminat vermediği gibi Hazreti Pir Muğan da verememiştir. Ben de o mevzuda ümitli olamayacağım. Çünkü çok çetin bir şey. Bir damla enerji sarf edecek Everest tepesinin zirvesine çıkacaksınız. Fakat orada kalabilmek için damla değil, Aral Gölü'nü kullanacaksınız, yetmeyecek size.